Ara olmuş. Selamlar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bayağıdır beni bu kıyafette görmüyorsunuzdur. Köye geldim arkadaşlar. Bir haftadır buradayım. İki gün sonra yine gideceğim. Biraz işimiz var bahçede. Beraber yapalım dedik. Yeğeni falan vardı da burada ama onları gönderdim dün gece. Eniştem geldi, onlar gitti. Şuradan bir tane merdiven almamız lazım. Bu komşuya gideceğiz. Bizim merdivenimiz kırıldı. O yüzden bunlardan borç alacağız. Burada yaşlı iki tane teyze, iki tane <laughs> bir teyze bir amca yaşıyor. Galiba burada kimse yok. Burada Hinduların evi bu arada. Annem bazen yemek falan getiriyorlar. Bunların bir iki tane inek vardı. Onlar da bize süt veriyor. Bu şekilde bir barter sistem bir şey yaşıyorduk. Kapalılar. Evi komple orman. Bu zerdeçal. Bir iki ay sonra burada hasada başlayacaklar. Ama adamlar burada yok. Hiç ses çıkmıyor. Şuralardan çıkacağız. Karabiber toplamaya gidiyoruz. Bazı bakımlara yapacağız. Ben burada yokken bahçemiz berbat oldu. O kedi. Korkutma lan. Ayakkabım ıslak ya. Ayakkabı terlik ıslak. O yüzden böyle ses geliyordur. Şuralarda var dedi annem. Ha evet. Karabiber burada. Bakacağız. Bahçeye giderken annem böyle kovayla süt, süt getiriyordu. Süt, kauçuk ağacın sütü arkadaşlar. Biliyorsunuzdur benim geçmişteki videolarımda kauçuk ağaçları görmüşsünüzdür. Ayakkabı vesaire yapılan güzel ağacımız yani oradan yapılıyor kesin ayakkabı, lastik vesaire. İşte onun işlemlere girdik. Yani o kovayı ben şu atölyemize getirdik. Buradan işlemleri yapacağız. Bu peynir yapıyoruz ama ona benzer bir işler yapıyoruz. İlk defa yani onun içindeki o e, yapraklar vesaire süzgeçten geçirip yani ayrılacağız. Ondan sonra böyle saf bir sütle bu yani kauçuk ağaçtan yapılan lastikler hazırlıyoruz. Bunu terap gibi izleyebilirsiniz şimdi.
Şimdi o iş bitirdik. Tekrar gidiyoruz. Şu işin bir sıkıntısı şu arkadaşlar. Böyle şeyler kalıyor. Yani yapışıyor yani. Yapışkan gibi. Ondan sonra bu su geçirmez. Abdest falan alırsa kabul olmaz. O yüzden biraz sıkıntılı. Yani cerrahi, normal eldivenler, ayakkabılar, lastikler vesaire hepsi bu ağaçtan yapılır. İşte ağacın sütünden yapılır. Neyse, karabiber toplamaya tekrar gidiyoruz aynı yoldan. Ben burada bir tane merdiven koydu dedi de. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Siz görüyor musunuz bir merdiven? Allah Allah. Şurada, şuralarda dedi. Ama burada göremiyorum. Benim şöyle bir sıkıntım var. Yani gözümün dibinde olsa da görmem ben böyle şeyler. Bakın dediğim gibi gözümün dibinde vardı. Yere koymuştum. Şimdi şuna tırnamamız lazım. Bu ne ya? Çık, çık, çık. Şimdi şununla gideceğiz.
Şimdi gördünüz mü, böyle yetişiyor. Zaten bununla alakalı bir video çekmiştim geçmişte. Onun tarihi şeyler vesaire orada bahsetmiştim. Siz de böyle elma falan düşer ya. <laughs> Bizim burada yani ağaçtan karabiber düşer arkadaşlar. Karabiber işte bu. Kara olmuş. Bunun tazesi. Elim çok acır. Geçen elimi kestim. Güzel anlar biriktirdim. <laughs> Karabiber bu arada çok pahalı şu an. Hindistan rupisiyle beş yüz falan oldu. Ama bir kilo toplamam için iki gün <laughs> uğraşmam gerekiyor. Bunun tek sıkıntısı bu. Bu ne biliyor musunuz? Zencefil sanarsınız ama zencefil değil arkadaşlar. Bu mangolu zencefil. Bunun hem bir mango tadı olur hem de zencefil tadı olur. Bundan bir tane yemek yaparız. Çok güzel olur. O şimdi kullanamayız. O şey için tohumlar olarak kullanacaklar annemgiler. Şurada çok gözüyorsunuz. Neyse biz bu işe başlıyoruz. Şu dikenli bir ağaç abi. Tehlikeli çıkması. Bakalım deneyeceğim.
Şu kadarını topladım dostlar. Onun yukarıdaki toplaması bayağı zor. Yetişemiyorum. Bir de bu ağaç biraz dikenli bir ağaç. O yüzden sıkıntı. Bizim burada kadınlara hakaret edersen onlar der ki şu ağaca bin derler. <laughs> Yani öyle. Şunun da öyle bir özelliği var. Şu görüyorsunuz dikenler. Şunu da bir alayım. Şimdi karabiber yemesi kolay değil mi? Toplaması zor. Neden bu sekiz on dolar olduğunu şimdi anlamışsınızdır. Şimdi diğer ağaca geçiyoruz. Size şimdi zerdeçal göstermek istiyorum. Şöyle zerdeçal. Şimdi bu bakım için kullanıyoruz. Hemen göstereyim size. Ben böyle yüzüme çocukken falan sürüyordum. Böyle şeyler olduğu yerde. Şöyle yüz. Bunu bir ezmemiz lazım. Oh, ana, şunu bir taşa süreyim. Taş bulamadım. Şöyle hale getiriyoruz. Sonra böyle sürüyoruz. Evet. Benim yakışıklılığımın sırrı işte bu. Şu siyah şeyler falan var ya. Onları falan sürebilirsiniz. Ondan sonra arı falan ısırdığı zaman o zaman sürebilirsiniz. Çok faydalı bir şey. Neyse. Bu böyle. Ama taze yenmiyor. Bunu kurutup yememiz gerekiyor. Türkiye'de falan satılıyor ya, onun gibi. Neyse biz karabibere devam edeceğiz. Makyaj sonra yapacağız. Bir makyaj videosu çekeceğim. <laughs> Zerdeçallı ama taze zerdeçal olması lazım. Yani Türkiye'de siz bulduğunuz marketteki zerdeçallı olmuyor. Şöyle adam gibi bir zerdeçalımız olsun. Ondan sonra bakımınızı yapabilirsiniz. Bu makyaj videodaki kızlar şöyle yapar ya. Şimdi şöyle bir muzumuz var. Bunu keseceğiz. Keseceğiz derken bunu oradan alacağız. Onu göstereyim şimdi size. Muz ağacı böyle çok uzun. Bu tür muzların. Neyse bakalım. Annem var, kameraman. Evet arkadaşlar, bu şekilde düşüreceğiz.
Böyle düştü. Şimdi yavaş yavaş indireceğiz. Direksiyonu annemin elinde. O yapacağım dedi. Yapsın bakalım. Muzumuz böyle. Bu yeşil sonunda sarı olacak. Bu dükkana vereceğiz. Bu kadarcık bir şey kaça satıyoruz? yüz yirmi yüz otuz rupi. Şunun içindeki o ne diyoruz onun ismi bilmiyorum Türkçesi olarak. Onu çıkartacağız. Ondan sonra bir yemek yapacağız ondan. Yemek merak ediyorsanız başka bir videoda çık çekip göstereceğim. Eğer merak etmiyorsanız sorun yok. Ama bunu çıkardığını göstermek istiyorum. Muzun şuralardan bir tane sıvı çıkar. Görüyorsunuz değil mi? Şu sıvı beyaz gömleğin ise değdiği zaman böyle bir leke bırakır. Öyle bir sıkıntı var bunun. O yüzden eski şeyler giyip gelmeniz tavsiye ederim.
Hadi.
Aşil şu gerekiyor bize. Buradan yemek yapacağız. Okey. Şunu kullanıp yemek yapacağız. Burada bir şey olur. Göstereyim size. Şu ipleri görüyorsunuz. Alırız. Ondan sonra rendeleriz. Hadi bakalım. Bu yemek yapacağız bugün. Açım bunu yemeğe. Bizim burada şimdi yaprak dökülme mevsimi arkadaşlar. O yüzden bu yaprakların kırmızı, sarı, turuncu vesaire görebiliyorsunuz bu şekilde. Merdivenden köprü yaptım, buraya geçti. Karabiber toplamayı hallettik. Bir yarım çuval bulduk. Annem götürdü. Biraz odun işi vardı. Onu da hallettik. O yarın götüreceğim. Yarın beni bekliyor. Şunun ismi ne? Yusuf Böceği mi? Ne diyordu buna? İsmini hatırlamıyorum. Böyle yakışıklı bir tane böceğimiz var. Çocukken onu tutardık. Onun kuyruğuna bir ip takardık. Ondan sonra <laughs> gönderiyorduk. Böyle güzel anılarımız var onunla. Şimdi dünyanın en büyük meyvelerinden birisi görüyorsunuz orada. Bu olmamış henüz. Bir ay sonra olacak. Neyse arkadaşlar, bu şekilde köy videosu. Kuşlar vesaire uçuyor. Öğlen oldu. Saat tam on iki. Video izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda, belki köyde, belki başka bir yerde <laughs> video çekeceğim. Bu sene çok video olmayacak. Çünkü bu sene biraz tembel olmaya karar verdim. Allah! Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler.